bugün sizlerle bir video toy salacağız. Setkadan çekiblər. Salam. Bax toy belədir. Girin inə. Girin inə. Hinə. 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 Hə. Dostlar. Salıram. Hər hazırda gördüyünüz kimi. Aaa. Ölmüş. Arkadaşlar. Dostlar bu ne? Yuh. Kafası kopmuş. Koptu. Aa. Ana kafası. teleskopu. kopmuş. E, el ettin. El ettin. <laughs> Dostlar. O arada yanında kim var? Alik Yatı. Yığıtı... Ne çeken dostum sağ olsun. Bu. <laughs> bu intada. Dostlar gördünüz mü inadı? Bakın tutacağım bir tanesini. Bakın. <laughs> sosodaki, bir Üzü Dostlar. Ali ki çeken YouTuber. Gıkçı. Ne yeah, ye. Yeah. ye. <laughs> Sevi kadri. Kadri sev. kesersen. Kömeyle sana. Yaxşı. Yes gördüğünüz gibi hayvanlarımız böyle diye hiç inanmadım gelmiş ki hayvandılar. Sağ. Ol. Dostlar. Hayvanlarımız böyle diye. İnduklarımız da var. Yani Türkçe hayvanlarımız var arkadaşlar. Böyle çıkıyor. Şurada hem ördek ördeklerimiz var. Hem de ki o kadar danıştım ki Yüreğim süzülüyor ee, Dostlar gördüğünüz gibi Burada ördüllerimiz var Ve induklarımız var Bakın ben şimdi içeri girmeyeyim Setkadan görse direm. Dostlar görürsüz. Ha, hatta Toyuklar çekip bu yana Bu tarafa Arkadaşlar bir durun Gireceğim arkadaşlar. Sizin için gireceğim. tamam. Bakın. Karabey. Oğlum Karabey nerede? İşte Karabey şurada oturmuş. Hayırdır Karabey ne yapıyor? Karabey ne iniyor? Ne <laughs> Dostlar gördüğünüz gibi hinleri böyle de. Yani görüşmüş. Gördüyüz düz. Gördüyünüz kimi belədir. Burda hətta hinlərin içərisinə də girib göstərəcəm. İndi induqla hinlərdə heç nə yoxdur. Bə, ə, i̇ndi induqları göstərəm. Beləcə göstərə də hinləri. Hinləri belədir. Burda su qabları var. Burda Sevdər var. Anadır. Nərdən kim bir şeydi. Burada da var, İngisindən. Belədir. <coughs> dostlar, bu videonun da sonuna gəldik. Ç Ö çox gözəl. Yaxşı baxın. Bu günün bu qədər. Girin. Giren varsa girsin, giren yoxdur girməsin. Sağ olun dostlar. Aliqatın. çekeni ne? Kanalıma da abone olun. Benim de kanalıma abone olun. Like butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarda cevap yazın. Güzel miler? Güzel değil miler? Aylık yatırının... Tuş ile tanışma Azim sen de. Azim ya Kanalıma abone olun. Bunun da kanalına abone olun. Yı... Da... olun. Aylık Aylık yatırının da... Kanalına abone olun. Aylık yatırının da size sağları var. Salamlar, va. Salamlar. Sağ olun. Sağ olun, salam-salam salamat. Bax. Pişi şey oradan üzə keçib. Pişircəy, pişircəy yaxınlaşıb pişir. Pişirəcək. Aha, pişirəcək. Aha, pişirəcək. Uğurlu olsun. Uğurlu olsun. Biz də nə. Pişirəm də alınca. Yavaş ol, yavaş. Əpi! Alava, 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 götür. Bax, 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 bax. Pişi qaçdı. Dostlar. Pişi! Şey, ha! Ee, ne ilet olsun size ha. Kaçtı Oğlum sen burada ne yapıyorsun Yok arkadaşlar Hoşçakalın kendinize iyi bakın Arkadaşlar işte oradaydı Ciddi. Güle güle arkadaşlar kendinize Özür dilerim bakın benim de Ərdən türkçə danışa bilərəm çünki bu videoya türk baxanlarımız ola bilər. Onun üçün də belə türk dilində danışdı.